Muhammed bin Câfer isimli bir genç anlattı. Geçim sıkıntısı içindeydik. Bir gün babam, "Oğlum gel İmâm-ı Askerî hazretlerine gidelim. Onun çok cömert olduğunu söylüyorlar. Bizi de boş çevirmez. Bir ihsanda bulunabilir," dedi. Ben de, "Peki, baba sen onu hiç gördün mü?" deyince, babam, "Hayır" diye cevap verdi. Daha sonra beraber yola çıkınca bana, 500 akçe verse, 200 akçesiyle elbise, 200 akçesiyle de un, geri kalanla da diğer ihtiyaçlarımızı alırız, dedi. Ben de, "Bana da 300 akçe verse, 100 akçe ile elbise, 100 akçe ile yiyecek ve 100 akçesiyle de merkep alıp, Kîhistan tarafına gitsem," dedim. İmâm-ı Askerî Hazretlerinin kapısına geldiğimizde, kapıya birisi çıkarak, babamı ve beni ismimizle çağırdı ve içeri girdik. İmâm-ı Askerî Hazretleri, "Şimdiye kadar niçin gelmediniz?" diye sordu. Babam da, "Perişan halimizle yanınıza gelmeye utandık," dedi. Ziyaretten sonra çıkıp giderken, arkamızdan hizmetçi koşarak geldi ve bir kese babama vererek, "Bu kesede 500 akçe vardır. 200 akçesiyle elbise, 200'üyle un ve 100 akçesiyle çeşitli ihtiyaçlarınızı alırsınız," dedi. Sonra bana dönerek bir kese de bana verdi ve "Bu kesede 300 akçe vardır. 100 akçesiyle elbise, 100 akçesiyle yiyecek, 100 akçesiyle de bir merkep alırsın, yalnız Kîhistan tarafına gitme," dedi. Sonra meydana gelen hadiselerden, oraya gitmemin benim için iyi olmayacağını anladım.